Şampiyon Tekirdağspor.
Şampiyon Tekirdağspor.
Şampiyon Tekirdağspor.
Şampiyon Tekirdağspor.
Nefes alıp vermeyi unutma. Bırak, dön. Dönüşler yok. Dönüşler yok. Yok. Haydi aldır. Bravo. Dönüşler yok. Çek gel. Çek gel. Şuraya şaşırma Emre. Buradan geleceksin Emre. Kabak var. Dönüşler yok. Kayra dönüşler yok. Bravo oğlum. Al içeride. Nefesleri de duyayım. Nefesleri de. Al ver, al ver, al ver, al ver. Çek, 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 çek. Hadi Emre tık. Çok değil. İki. Bir. İki. Bir. İki. Kaldırsana Ömer. Sen öyle mi yapıyorsun? Bir. Kaldır bakayım. Dönüşler yok. Parmak ucu. Parmak ucu yok. Devam. Şimdi çabuk arka arkaya çıkmayın. Tık. Geriye. Birbirinize çarpma. Bekle çıksın. Bekle evet. Şimdi çık arkasına. iki metre üç metre mesafe bırakın. At kendini geriye. At vücudu öne, ayak arkaya.
Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Cuma günü hazırlık maçımız var. Sezon öncesi artık hazırlık maçlarıyla devam edecek. Bu süreçte hepinizin antrenmanlara katılmasını istiyorum. Ee, biz hedefimizi koyduk. Bu hedef doğrultusunda da çalışmaya, tam takım halinde çalışmaya devam edeceğiz. Eksiksiz katılım bekliyorum artık antrenmanlara. Gelmeyen arkadaşlarınıza da söyleyin, antrenmanlara gelsinler.
Hadi Ege. Attı oraya gel. Ne tarafa gidiyorsun? Karşıya bir şey yok. Kaleci vardı. Gitti mi kaleci? Vur.
Bravo beyler. Evet, soldayız. Bravo beyler. Yürü bir. Yürü. Yürü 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 yürü. Evet. Kalk. Uza bakalım. Çık iyice. Çık iyice parmak ucuna doğru. Çık. Kısa geriye şimdi aynı hareketi. Evet. Evet, yürü. Yürü yürü yürü. Bravo beyler. Aferin size. Aferin size. Yakala bakalım sağ ayak arkada. Gelme fazla. Yaklaşma. İç içe girme. Bıraktık. Aldık tersi. Yapıştır iyice kalçaya. Yapıştır iyice kalçaya. Gövdeyi çıkar.
Hop. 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 Hadi oğlum. Hop. Bravo. Hadi oğlum. Hop. Bravo. Hadi oğlum. Hop. Bravo. Hadi. Bravo. Hop. Bravo. Hadi oğlum. Hadi hop. Bravo. Hadi son top. Hadi oğlum. Bravo. Hadi oğlum.
Peki.
Bravo.
Evet, tamam şimdi sen.
Bravo Yusuf. Hadi oğlum. Bravo. Son. Hop. Hadi oğlum. Hop. Son top. Hop. Hadi oğlum. Hop. Hadi. Son iki top. Hop. Son top. Hop.
Salla.
Bu bize bir şey kazandırmaz yani.
Vur yere. Al. Aç bacakları git. Git parmak ucuna. Git sağ. Bırak git sola.
Al oğlum. Al bir şey kalmasın. Eve mi götüreceğim bunu?
Bırak.
Atleti oğlum da adam duymadın mı?
Salla.
Mustafa vardı atın yedekleri buraya diye.
Al diz. Parmak ucu önü göstersin it.
Arda.
Bırak. Al sol.